Antiloplar, Afrika ve Asya'nın geniş düzlüklerinde ve savanlarında yaşayan, zarif ve hızlı memelilerdir. Bu hayvanlar, çeşitli türleriyle, boynuzları ve atletik yapılarıyla dikkat çekerler. Antiloplar genellikle sürüler halinde yaşarlar ve bu, onların yırtıcı hayvanlara karşı korunmalarına yardımcı olur. En bilinen antilop türlerinden biri olan gunu, yıllık göçleriyle ünlüdür. Bu göç sırasında milyonlarca gunu, su ve otlak arayışı içinde kilometrelerce yol kat eder. Antilopların hızı, onların en önemli savunma mekanizmalarından biridir. Çita gibi hızlı yırtıcıların bile zorlukla yakalayabildiği bu hayvanlar, saatte altmış kilometreye varan hızlara ulaşabilir. Ayrıca, antiloplar çok iyi zıplayıcıdır ve tehlike anında yüksek ve uzun sıçrayışlar yaparak kaçabilirler. Antilopların boynuzları, hem savunma aracı hem de diğer erkeklerle rekabet ederken kullanılan bir gösteriş unsuru olarak işlev görür. Boynuzların şekli ve büyüklüğü, türden türe değişiklik gösterir. Bazı antilop türlerinde erkeklerin boynuzları, antiloplar, çeşitlilikleri ve doğal yaşam alanlarındaki önemleriyle, vahşi yaşam